Yapılmış olmakla birlikte size bunun gelişi bize bak. Normalde bunun gelişi bize beş.
Evet.
beş bin sterlin. Ama ben sana bunu abicim on bine bırakırım. Yenisini yapacağız zaten, elde kaldı.
Merhaba sevgili oyungezerler. Şu anda, şu anda İngiltere'de Novo Hotel isimli bir otelin odasının içerisinde bu konuşmayı sizlere yapmaktayım. Neden İngiltere'deyim? Niçin İngiltere'deyim? Ne yapıyorum burada Allah aşkına? Bir, bir yakından takip edenler bilecektir. Birkaç ay önce, iki ay önce, Haziran, üç ay önce, Haziran'ın on ikisinde Electronic Arts'ın bir etkinliği için gelmiştim. üç ay sonra gene kısmet oldu gelmek. Bu kez World of Tanks'ın, daha doğrusu Wargaming'in yaptığı bir etkinlik. World of Tanks ve World of Warship, hatta geçen günlerde incelediğimiz Master of Orion'un yapımcı firması Wargaming'in düzenlemiş olduğu bir etkinlik sebebiyle buradayım. Etkinliğin adı aslında Tankların yüzüncü yılı. Bu sene, hatta bu tarihler ilk tankın yapılışından yüz yıl sonrası, tam olarak yüz yıl sonrasına denk geliyor. Yani bin dokuz yüz on altıda ilk tank yapılıyor ve onun üzerinden yüz yıl geçiyor. Onun için de World of Tanks fırsatı kaçırmıyor, yapıştırıyor golü ve hemen bir etkinlikte bunu kutluyor. Etkinlikten kastım da şu. Öncelikle Londra'nın merkezi denilebilecek Trafalgar, Trafalgar'da, Trafalgar Meydanı'nda bir tank çıkarıyor. Bu tankı sergiliyor. Daha sonra bu tankı atlı polisler eşliğinde sokakta yürütüyor. Bayağı bildiğiniz tankı yürütüyor. Ben de bir oyungezer muhabiri olarak bu tankın yanındaydım. Bu tankın peşinden koşturdum. Atları yakından çektim ve sizlere oradan bildirdim. Ha tabii bir de tek başıma değildim. Güzide insanlarla birlikteydim.
Kaç kilometrede bu?
Ee, şu an üç kilometrede şuradan geldi çünkü çıkıp.
Garaj makinesi galiba, çok temiz.
Sıfırdır yani. Temiz hiç. Vallahi bak yengenle bir kere Ayvalık'ta yazlığa gittik geldik o kadar. Başka yok yani.
Şu anda Londra'da Trafalgar'ın merkezinde, efendime söyleyeyim, bir tanka bakıyoruz. Evet bakın, tanka bakan bir arkadaş da var yanımızda. Tanklar hakkında çok bilgim yok. Ee, o yüzden tanklar hakkında bilgisi olan birine soruyorum. Bu tankın modeli nedir acaba?
Burada sergilenen tank Mark dört sevgili izleyiciler.
Ee, bir jilet markası değil.
Merhabalar.
Ee, anladığım kadarıyla tank markası.
Tank markası tabii. Kendisi dünyanın en başarılı tanklarından bir tanesi. Çünkü o zaman başka çok fazla tank yok. <laughs> E, alternatif olmadığı için pazar hakimiyeti olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şu an gördüğümüz tank aslında bir replika ama çok güzel bir replika. Filmde kullanım için ilk olarak tasarlanmış. Bununla ilgili detaylı bilgileri tabii yazı olarak aslında bizimle bayağı paylaştılar.
Ha.
Birazdan detaylı videoda daha detaylı bir şekilde anlatacağız.
Ee, paylaşmadılar. O zaman okumadığım belli olur. Paylaşmadılar, paylaşmadılar.
Tamam, paylaşma Henüz herhangi bir bilgi yok.
<laughs> Ben öyle bir şey görmedim.
Birazdan hepsi gelecek tabii ki.
<laughs> Ben şeydeydim, yoldaydım. Ondan çok göremedim yani.
Bu da gördüğümüz tank da aslında o zamanın traktörlerinden bozma. Nasıl traktörler kullandığını gelin siz düşünün.
Şimdi bunun esas olayı tabii paletli olması. Bu paletlerin eğimli olması, trench dediğimiz siperlere girdiği zaman o siperlerden tekrar çıkabilmesi için böyle V şeklinde bir yapısı var. Ön tarafta da dikine V şeklinde bir yapısı var.
Hmm, anladım.
Her türlü ekipmanı üste yığıyorlar. Üste kalas var, kütük var. Daha sonra savaş esnasında zırhın zayıf geldiği yerlere askerler kendileri zırh plakaları falan ekliyorlar. Ama çok büyük, çok ağır, çok fazla yakıt tüketiyor.
Ha.
Çok ilkel ama yüz yıl öncesinin tankı işte.
İşte ya net olarak yüz yıl önce, yüz yıl öncesinin tankıyla bakışıyoruz şu anda yani.
Merhabalar.
Merhaba. Merhaba.
Selamlar herkese.
Ali Güngör'e verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Technopat takip edin. Usta tarihçi, usta yorumcu. Dırın dırın. Sen anlat abi, nedir? Bu tankın olayı nedir?
Bu tankın olayının bizim için en güzel tarafı bu ilk çıktıktan bin dokuz yüz on altıdan bir yedi sekiz ay sonra Nisan'da Filistin cephesinde bize karşı da kullanılmış olması. Osmanlı ordusuna karşı ikinci Gazze Muharebesi'nde kullanmışlar. sekiz tane bundan. Daha doğrusu bu tabii Mark dört zannediyorum. Öyle değil mi Ali?
Bu Mark dört. Esas olay aslında Mark bir ama kendisini burada göremiyoruz çünkü yürür replikası yok.
Evet, yani bunun Mark bir modeli olan, yine aynı formatta olan bu e, erkek dedikleri, yani male dedikleri bir toplu olan tanklardan bir tanesi. Bize karşı kullanılan female olanlardan, yani sekiz, sekiz tane kullanmışlar bize karşı. Üçünü paletini patlatmış Osmanlı ordusu Alman subaylarla beraber elbette.
İndirdik.
Ondan sonra hatta çok meşhur da bir fotoğraf vardır. E, dördüncü Ordu Komutanı Cemal Paşa e, bunlardan bir tanesinin e, savaş dışı kalmış halinin altında bir siperde bununla beraber güzel bir fotoğrafı vardır. Onu da görmek lazım. Ben size bir tane göndereyim ondan.
Tamam. Sözü aldık, tamamdır.
Budur.
Video ekliyoruz.
<laughs> Eee hadi bakalım sıra sende. Kürşat Zaman level.
Ya çok güzel. Ee, ke- bildiğim kadarıyla buradaki yerdeki düzeneye de bakınca herhalde bir en azından bir ileri geri e, şeklinde gidecekler gibi gözüküyor.
Evet, yapacaklar.
Ee, kendi motoruyla çalışan tek e, Mark tipi tank bildiğim kadarıyla. E, Ali'nin de biraz önce söylediği gibi Mark birin e, kendi motoruyla çalışan bir orijinal versiyonu yok. Buraya kadar da getirmemişler en azından. E, ama görüntü anlamında çok büyük bir fark olmadığını da söylemek lazım. E, baktığınızda hepsi aynı tank gibi gözüküyor ilk başta Mark birden Mark beşe kadar. Ondan sonra biraz değişiyor. Çok güzel ya, ben çok duygulandım.
Oyunu oynayan bir insan olarak duygulandın mı?
Enis Kirazoğlu. Evet ya, hiç sorma. Oyuna tabii gelmedi bu tank. Onu da söylemek lazım. Oyunda Tier sıfır beş gibi bir yere koymamız lazım çünkü. Ee, her ne kadar...
Tier birin altında kalıyor değil mi? Tier bir zaten traktör gibi.
E, e tabii şöyle düşünmek lazım. E, sonuçta çok ağır, e, tonlarca ağırlığında bir şey ama e, zırhı da sadece makinalı tüfek ateşine karşı dayanıklı. Gayet ince bir zırhı var. E, hatta İkinci Dünya Savaşı'ndaki pek çok makinalı tüfek de bu zırhı çok rahatlıkla gel, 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 ki o yıllara kadar sadece muhtemelen lojistik hizmetlerde veya bir çekici olarak kullanılıyor kalabilir.
<laughs> Zırh delmiş.
Çok çok güzel gözüküyor ya. Ben çok duygulandım böyle. Ağlayasım geldi. Enis Kirazoğlu.
Lütfen kameraları kapatalım.
Evet lütfen.
De beraber.
Bir poz da buradan.
İyi ki sizlerle beraber gelmişim arkadaşlar.
Yerli yayın
Yoksa ben bu tanka bakacaktım ve diyecektim ki ana ne kadar
parça parça.
Devir düzen.
tank ya.
Bilgileri birleştiriyoruz, ortaya bütün resim çıkıyor.
Evet.
Bak Gazze Savaşı'nı bağladık.
Şu an var ya, hepinizden daha iyi bilirim yani. Öyle hepinizden aldım çünkü bilgiyi.
Ama şey gibi değil mi? Herkesten veri topladı
<laughs>
Ya da yarın Steampunk'ın harman olduğu yer ya.
alalım. Değil mi? Üzerine bir dantel eklersek steampunk gotik oluyor tam olarak.
Aynen.
Şu anda yine Londra'da yürüyorum. Arkamda masmavi bir gökyüzü. Hava açık Londra'da, ilginçtir ki normalde çok açık olmaz. Arkamda görmüş olduğunuz alan Londra'nın devasa parkı. Saint James Park denilen e, alan. Şöyle göstereyim yani burası başlangıç, bir başlangıcı yani. Çok ilginç bir hikayedir ki burada şöyle bir anı varmış. Normalde burası kuğuları ve sincaplarıyla ünlü bir alan. Böyle yani girdiğiniz zaman doğal ördekler geziyor, kuğular yüzüyor, sincaplar üzerinize çıkıyor. Öyle çok doğal bir ortam.
Sonra biri gelip kuğu yiyor.
Aynen. Sonra ilginçtir ki biri gelip, değil mi abi? Biri gelip kuğuyu yiyor.
Evet.
Kraliçenin kuğusunu yemiş.
Bir de öyle bir durum var. Geyikler ve kuğular kraliçeye ait.
Ee, evet, evet.
Ha.
Rivayet odur ki yiyen de bir Türk.
<laughs>
Öyle diyorlar. Hatta tutuklamışlar. Çünkü cezası var.
Yani cezayı da vermişler arkadaşa. E, bu da böyle bir anımız yani ilginçtir. E, Türk milleti olarak neden gelip kraliçenin kuğusunu yedik?
Biz buradayken yemediler değil mi? Gördüğümüz kadarıyla biz müsaade etmedik öyle bir duruma.
Yok, ben ben görmedim. Gelin karşıdan yürüyelim isterseniz ya.
Zaten biz görseydik müdahale ederdik.
Gölgeye doğru gidelim.
Öyle bir durum var.
<laughs> Öyle dur öyle pişirilmez o derdik, bir müdahale ederdik. Farklı türde pişir derdik.
Yani bunlar etti güzeli kuğuyu derdik.
Mangalı öyle. <laughs> Tank peşinde bayağı koştuk gittik. E, toplasanız böyle bir beş yüz altı yüz metrelik bir mesafeyi kat etti tank. Zaten tankın hani durması bile taşlara zarar verdiği için oradaki mimari, çünkü otuz tonluk bir araç yani ilk yapılan Mark dört isimli tank işte. Yani oradaki taşlara zarar verdiği için, devamlı yollara da zarar verdiği için devamlı olarak böyle önüne bir şey çektiler. O yüzden durdu kalktı, durdu kalktı. Yani çok öyle bir efektif bir ilerleyiş olmadı. Ama genelde tank hareket ederken gördü insanlar, etraftaki insanlar. Ee, şöyle bir durum oldu ardından da işte tankın olayı bittikten sonra tankı zaten izlemek orada bulunan açık alanda yapıldığı için bu gösteri ve e, İngiltere'deki tank müzesiyle beraber yapıldığı için bu gösteri herkesin aktif olarak izlediği, katılım gösterebildiği bir e, etkinlikti. Bundan sonraki kısımsa biraz daha oyunculara hitap eden bir kısımdı ve ha neydi olay? Gene Wargaming'in kendi oyuncularına yönelik yaptığı bir etkinlikti. Efendim bu yüzüncü yıl şerefine onlar ne yapmışlar? Ne alemdeler? Neler gösteriyorlar? Yenilikler olarak neler var? Daha önce duyurdukları yenilikler üzerine neler eklemişler? Bunlar üzerine e, özellikle işte böyle videolar, duyurular, bir konferans yaptılar. Yaklaşık olarak bir kırk beş dakika süren bir konferans. Ardından da konferansta bahsettikleri şeyleri etkinlik alanında oyunculara gösterdiler. E, dikkatimi çeken neler vardı? Öncelikle yeni gelen oyun modu çok World of Tanks'ın yapısına, çok ağır World of Tanks oyuncusu değilim ama konuştum işte bizim arkadaşlarla World of Tanks oynayanlarla ki zaten uzaktan bakınca da anlıyorsunuz. Çok daha hızlı, Özellikle yüzüncü yıl için koydukları mod e, bayağı bir hızlı, böyle bir atik tankların olduğu ve yani hedeflemenin zor olduğu bir moda benziyor. World of Tanks'ın normal oyuncuları biraz e, sevmeyebilir bu modu. O hani ağır yapıdan biraz daha çıkmış gözüküyor. Tabii gene kararı oynayanlar verecektir muhakkak. Onun dışında daha mini mini bir iki yapımı geliyor. Bir tane mobil oyunu geliyor. E, onunla ilgili bir video gösterdiler. Hoşuma gitti benim o mobil oyun. Yani böyle bir hani R P G, sıra tabanlı bir R P G sistemi var. Tabii ne kadar detaylı ne kadar bilmiyorum ama görselleri hoştu, tatlıydı. E, bir tane shooter oyunu yapmışlar yeni. Onu da oynattılar orada. Deneme şansımız oldu. O shooter oyunu da güzel duruyordu ama hani uzaktan bakıldığı zaman çok böyle diğer shooter oyunlarından çok daha farklı bir yapı sunduğu ile ilgili bir izlenim edinmedim açıkçası. Gene yani bir shooter. Hani bir şey biniyorsunuz ve ta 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 tarıyorsunuz. Yani neden milyon tane shooter oyunu varken bir de bunu almak isteyeceğim? Onunla ilgili bir şey görmedim açıkçası ama dediğim gibi sadece yüzeysel bir bakış açısıydı benimki. Yani sadece iki dakika denedim ve bitti orada. Ee, daha detaylı bakmak gerekecektir muhakkak. Ee, ondan sonra bir Londra'yı gezdik arkadaşlarla beraber, işte bakındık etrafta ne var ne yok diye. Ama burada bulunma sebebi ağırlıklı olarak World of Tanks'ın bu etkinliği için çağırması ve akabinde gösterdikleri detaylardı. Gördüklerimden memnun kaldım kaldım. Gayet etkileyici, doyurucu, e, güzel bir etkinlik yapmışlar. Şaşalı bir e, havaya bürünmüşler. Zaten World of Tanks bu tarz şeyleri genelde affetmeyen bir e, World of Tanks diyorum devamlı, anlıyorsunuz. Wargaming işte hani yapımcı firma. E, Wargaming bu tarz fırsatları affetmeyen bir firma genelde. Yani tankla ilgili bir şey çıka dursun hemen pat hani oradalardır yani. E, zaten aktif olarak da Tank Müzesi ile İngiltere Tank Müzesi bayağı büyük bir müze. Yani sayılı müzelerden bir tanesiymiş. E, Tank Müzesi de aktif olarak beraber çalışıyorlarmış. Yani sadece bu etkinlik bazında çalışmıyorlarmış. O da ilginç geldi bana. Yani tankların yenilenmesinden tutun da işte modernize edilmesine kadar, işte restor- restorasyonuna kadar bayağı sağlam paralar akıtıyormuş yani. Hani bayağı e, sağlam işbirlikleri varmış. E, hani zaten I P'nizin ismi de World of Tanks olunca tank denildiği zaman akla e, World of Tanks gelmesi için elinden geleni yapan bir firma, e, hakkını da veriyor yaptığı işin. E, gerçekten de emek harcıyorlar. Farklı bir organizasyona girişler en azından. Yani sokakta Londra'nın merkezinde tank yürütmek e, herhalde her İngiliz'in görebileceği bir şey değil Allah'ın her günü. İşte İngilizler göremiyor maalesef. E, görmesinler de zaten.
Az önce daha böyle eskilerden bir tank gördük. Mark dörttü. Bu gördüğümüz daha yeni bir tank. Ne Challenger diyorlardı galiba. Bunun ismini bilmiyorum. Güzel de bir tank. Hoş da bir tank. Abi Atlas tarihi mi?
Evet abi, Atlas tarihi.
Ee, tanınmamak için mi?
Evet.
Gözlük peşi. Hayranları İngiltere'de bırakmıyor mu peşini?
Güneş.
<laughs> Güneşten. Seninle çok ilginç hikayeler var abi. O yüzden seninle özel olarak konuşmamız lazım bir ara.
Tamam tamam, istiyorum ben de.
Ha, konuşalım. Özel olarak konuşalım.
Ha, konuşalım.
Çok değişik hikayeler var. Tarih yani. Tarih her zaman ilginç olmuş. Bu arada bu tank ne? Tank ne biliyor musun?
Bu İngiltere'nin en modern tankıymış. Challenger iki mi? E, Kürşat Bey.
Challenger iki.
Challenger iki ya.
E, bu, Kürşat Bey'le bu konuda bilgi alabilir.
Bizim Altay tankıyla başa baş mücadele edebilecek kadar. <laughs> Orada gözüme kadar soktum.
<laughs> Biz de e, e, işte güneşten korumak amacıyla.
Sanki güneş yeterince gelmiyor gibi. Öyle mi diyorsun?
Siperlik olarak. Nerede güneş? Göremiyorum. Şurada bir yerde göre bak.
<laughs> Bak o kadar bu fa- çok ki. Bütün gökyüzünü kaplıyor.
Bakamıyorum.
Sanki bakamıyoruz.
<laughs> Hakikaten bütün gökyüzünü kaplıyor aslında düşündüğün zaman.
Hmm, pratikte.
Güneş olduğundan dolayı yani, değil mi?
Evet, bu e, bizim beynimizi de yavaş yavaş sulandırdığına işaret eden.
<laughs> Eritiyor. Evet. <laughs> Konuşamıyorum. Challenger iki bu yani. Modern bir tank.
Challenger iki modern en son tankı İngilizlerin.
En son tankı ve tamam.
Irak'ta savaştı, Afganistan'da hala savaşıyor.
Ha, hala aktif olarak sahada.
Toz filtresi ince kuma dayanıklı, güzel.
Sanırım İngilizler dışında bir tek Suudi Arabistan'da var diye tahmin ediyorum.
Hmm.
Kürşat Bey tüplü dediler bunun için.
İlginç. <laughs>
Benzinli.
Abi benzin yakıyor.
Retro yapmışlar. O kokuyu hissetmek.
İyi de yakıyor.
Bunun zırh teknolojisini Amerikalılarla paylaşmadı İngilizler. O konuda bayağı papaz oldular.
Hmm.
Öyle mi?
Chobham diye patentli ve gizli bir tane e, zırh sistemi var.
Alaşım zırh kullanıyorlar. Hmm.
Özel bir, hala daha çok iyi. En iyi zırhlardan bir tanesi.
Ve bu şey çıplak hali.
Aktif reaktif zırhlar haricinde.
Ee,
Sen bana bilgi ver abi. Sen bilgi ver.
Yani ben bunun en çok Chobham zırhını biliyorum.
<laughs>
Bir de çöle, özellikle çöl şartlarına
Çıplak hali ne demek oluyor arkadaşlar?
üstünde reaktif zırh takılı değil.
bu Birinci Dünya Savaşı'nda ve
Ha.
Veya urban kit takılı değil.
daha sonrasında edinilen derslerle toz filtreleri mükemmel hale getirildi. İnce kum mahvediyordu tankların filtrelerini.
Ha.
Bakımı çok kolay. Her türlü arazi koşulunda, hani tank zaten her türlü arazi koşulunda gider ama bu özellikle çöl koşullarına çok dayanıklı.
Vallahi ben ikna oldum. Alacağım.
Evet.
Eve dönünce bir tane alacağım.
Şahin gibi bakkalda tamir ettir. O kadar.
<laughs> Her yerde yedek parçası bulunur.
Evet.
Aa, kamera koyuyor.
Ustası İrfan.
Bu arada bize de önerilmişti ama biz kendi tankımızı kendimiz üretme kararı almışız.
Dört Levent Sanayi'de İrfan Usta da tamir ediyor bunu.
<laughs> Ya Atlas tarihi işte, gördün mü?
Bunu da söyleyeyim.
Her türlü tarihi bilgiyi kendisinde bulunur.
Onun dışında ne oldu başka? Onun dışında açıkçası öyle size hani şu da oldu be ne olaydı diyebileceğim, zaten gördükleriniz dışında böyle bahsedeceğim ekstra bir şey olmadı ama e, zaten olursa haber olarak da ilerleyen günlerde hani basın bültenlerinden derlediğimiz haberlerle şu an sıcağı sıcağına aktardım işte böyle tam olarak şu oldu bu oldu deyip de böyle yanlış bilgi vermek istemiyorum. Zaten biraz daha incik cincik bilgi olacak bunlar. Onları da Oyungezer Online'da oyungezer nokta com nokta com oyungezer ana söyleyemedim lan, yoruldum herhalde. oyungezer nokta com nokta tr'de de görebilirsiniz haber olarak ilerleyen günlerde. Şimdilik benden bu kadar diyeyim arkadaşlar. Umarım gününüz güzel geçiyordur, haftanız güzel geçiyordur. Geçmiş bayramımız tekrar kutlu olsun. Daha önce kutlamıştım gerçi bayramımızı ama bu videoyu seyredenler için bir daha kutlamış olayım. Kendinize iyi bakın. Hayat güzel. Güzel olmasa bile güzelleştirmeye çalışalım. Yaşamaya çalışalım. Keyifli anlar geçirmeye çalışalım. Topluma faydalı olmaya çalışalım. Kendimize faydalı olmaya çalışalım. Çünkü daha önemli, eğer kendimize güzel davranırsak herkese güzel davranırız. Niye lan? Niye böyle bir sosyal mesaj verme tribine girdim anlamadım yani. Size ama benim derdimi anladınız. Hadi sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Peki ne kadar yakıyor acaba?
Ya şimdi tabii biraz yakıyor. Yalan olmasın yani, yakıyor. Kilometrede beş bin litre yakar. Böyle bir, böyle bir makine yani, ölümcül.
L P G'ye çevirebilir miyiz peki hocam? Ruhsatta sıkıntı olur mu?
Çevirirsin ama e, elinde patlayabilir. Öyle bir sıkıntı olabilir.
He.
Bakın boyası falan yeni yani, şey yapmayın.
Köprü geçişte ne sayılıyor peki bu hocam?
Hiçbir şey vermiyorsun. Normal araç veriyorsun yani. Aynen.
Normal araç.
B sınıf ehliyetle kullanabilirsin. O da bir sıkıntı yaratmıyor yani.
Çok temiz.
Bunu al götür. Ben size söyleyeyim yani. Buradan da sahibinden nokta com'a ilan olarak koyuyorum. İlgilenen arkadaşlar açıklama kısmına bakarak benimle iletişime geçebilirler.